Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Konya Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği İlmin Kaşifleri adlı kutumuzu açıyoruz.
Açıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Ben açtım.
Ben daha açamadım maalesef.
Arkadaşlar herkes boyama kitabımı gösteriyorum.
Arkadaşlar şimdi açtık. Boyama değil arkadaşlar.
Boyama.
Çıkartmalarıyla boya diyor. İçinde çıkartmalar var.
Evet. İçinde şöyle yani şeyler var.
Ve sonraki çıkartmalara göre buraları yapıştıracağız arkadaşlar.
Evet. Bu bitti arkadaşlar. Bakın burada boncuk var.
Hani arkadaşlar boncuk.
Asma şey var. Hani böyle ütüyle şey yapılan, anahtarlık yapılan şeyler var ya. Onlar arkadaşlar.
İçinde bunları ve bunlar.
İçinde cımbız var böyle sıra sıra koymak için.
Ve arkadaşlar yağlı kağıt.
Ve burada
Arkadaşlar böyle bir şey çıkacak içinden. Bunun içinde size böyle yağlı kağıtlar da veriliyor. Bunun içinde ise arkadaşlar boncuklar ile neler yapabilirsiniz? Mesela bunlar gibi. Ve arkadaşlar bitti kutu açılımımızı. Kanalımıza like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.